Hayat İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm değerli kardeşlerimiz. Nijerya'da Kano elçisindeyiz. 200 kişilik yetim ve eğitim merkezindeyiz. Yetim hamiliği projemizde devam ediyoruz. Değerli kardeşlerimiz, bugün Ramlet Buhari ablamızın yanındayız. Kendisi 27 yaşında. İki tane yetim çocukları var. Onun kocası maalesef bir süreden malaria hastalık sebepten vefat etmiş. Arkasında iki tane yetim çocuk bırakmış. Bu ailenin durumu çok kötüydü. Bizim yanımızda geçen ay gelip onun durumu anlattılar. Biz de sizlere, onun sesi sizlere yetiştirdik. Allah sizlerden kabul etsin. Hemen cevap verdiniz. Çiğdem Soğancıoğlu bir senelik masrafı karşılandı bu aileye. Allah sizlerden kabul etsin. Rabbim karşınızda çıkarsın inşallah. Rabbim size, ailenize ve tüm sevdiklerinize sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Her türlü kazadan, beladan, musibetten, şerden, nazarlardan korusun. Varsa maddi manevi hastalıklardan, marazlardan şifalar versin inşallah size. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ben ve yetime kefil olan cennette kimse <coughs> ben ve yetime kefil olan kimse cennette şöyle istiyor. Sonra işaret ve orta parmağı yan yana koyarak gösterdi. Yani inşallah siz tebrik ederim. Cennette inşallah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu oldunuz. Şimdi Ekim ayı masrafı aidatı o aileye vereceğiz. Bismillah. Eddua mama, dua.
Alhamdulillah.
Evet.
Alhamdulillah. Shukran.
Gode, kin gode. Kin gode kin.
Na gode, na gode. Shukran. Alhamdulillah. Na gode.
Amin, amin. Teşekkür ederim, teşekkür ederim diyor. Allah sizlerden kabul etsin değerli kardeşlerimiz. Bir hayata daha dokundunuz, bir gönlüne daha dokundunuz. Rabbim karşınızda çıkarsın inşallah. Afrika'dan selam ve duayla.